Abi hoş geldin.
Hoş buldum Oğuzhan.
Nasılsın?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
Sağ ol, bizler deyiz. Öncelikle kırmayıp bize geldiğin için çok teşekkür ediyorum.
Ne demek, rica ederim.
Nasıl gidiyor abi?
Oğuzhan, N T V'deyiz zaten biliyorsun. Küçük bir spor servisi olarak devam ediyoruz ama Nebil Evren müdürümüz ve spiker arkadaşlarımız işte Yusuf Kenan Çalık var, M K G var, Tuğba Dural var ve Murat Kosova var elbette ki. Küçük ama güzel bir ekiple yolumuza dolu dizgin devam ediyoruz.
Süper abi. Gerçekten harika bir ekip. Yani bir nesle sporu sevdiren isimler var bu ekibin içinde. Hepsine de buradan çok çok selamlarımızı gönderelim. Hızlıca sormak istiyorum. Formatı daha önce izledin mi?
Evet, izledim.
Süper. Peki kendine rakip gördüğün biri veya böyle şu sayıyı hedefliyorum dediğin bir sayı var mı?
Yani otuza ulaşmamız gerekiyormuş ama otuzu ben çok rahat yaparım diye düşünüyorum. Bir sıkıntı yok yani.
Süper.
Benim hedefim çok rahat veririz.
Bir, bir forma veririz yani. Peki rekoru kırar mıyız? kırk ikiyi geçer miyiz?
kırk iki mi? Ben kırk beş diye düşündüm zaten.
Oo, çok iddialı bir başlangıç oldu. Umarım bu yarışmaya da yansır diyorum. Seni biraz daha baskı altında bırakıyorum. Sonra
Ben niye bu kadar baskı altına aldım kendimi onu bilmiyorum.
<laughs> İstersen yarışmamıza geçelim.
<laughs> Tamam.
Sonrasında da sohbetimize devam ederiz. Sana sormak istediğim çok önemli bir isim var.
Tamam. Tamam.
Ronaldinho ismi. Senin de hayatında çok önemli bir yer taşıdığını duydum, öğrendim.
Evet, evet.
İstersen yarışmamıza geçelim.
Başlayalım.
O zaman yarışmamıza geçiyoruz. Hakan, David, Hande, Arturo, Stephen, Anıl, Lionel, Jaden, Şahika, Ersan, Loris, Mustafa, Nacho, Kimi,
Çalhanoğlu, De Gea, Baladin, Vidal, Curry, Karaer, Messi, Sancho, Ercüment, Gülüm, Karius, Pektemek, Monreal, Raikkonen, Y, Güvenç, Taşdemir, Pas,
Edgar, Günay, Emre, Robert, Megan,
Rapinoe,
Merve,
Pas,
Adnan,
Januzaj,
Can,
Can, Pas,
Marco,
Marco, Pas,
Emilio,
Insua, Quaresma,
Ricardo, Ziya,
Ziya, Pas,
Aycan,
Pas, Fabregas,
Ses, Jose,
Sosa,
Pablo,
Bataja,
Halil,
Halil Akpınar,
Sven,
Pas,
Gökhan,
Gönül,
Naz, İrfan, Habib,
Aydemir, Kahveci, Nurmagomedov, Ribery, Özyakup,
Frank, Oğuzhan, İbrahim,
İbrahim, Pas, Schumacher,
Mik, Jack,
Jake, Grealish, Lacazette,
Alexander, Veli,
Veli, Pas, Gustavo, Maguire, Pas.
Luis, Harry, Murat ve süremizin zaten sonuna gelmiştik. Abi tebrikler. otuz beş doğru, bir yanlış, on da boş.
Teşekkürler Oğuzhan.
Gerçekten hani rekoru kıramadık belki ama değil mi?
Benim için ideal bir sayı değil bu. Değil.
<laughs>
kırk beşe hedefledik, otuz beşte kaldık Oğuzhan. Ama bir şey söyleyeceğim. Burası çok farklıymış Acun Bey, onu söyleyeyim.
<laughs> Buradan diyorsun oraya bir can gönderme.
<laughs> Burası gerçekten heyecanlı.
Ya şöyle söyleyeceğim. on sekizinci isme kadar, yani Robert ismine kadar inanılmaz bir seri yakaladın.
Aha.
Robert de Lewandowski'ydi bu arada. Yani keşke onu da söyleseydim, bu sefer en azından yirmiye kadar bir serimiz gelecekti.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Ama ondan sonra bir pas furyası başladı sende. Yani Can, Marco, Merve, Ziya, Aycan, işte Sven, bunların hepsine pas dedin.
Ya evet, bir yerde başlayınca işte sonra o devamı geliyor. Ritmi tutturabilsek belki o şekilde gideceğiz de durduk mu duruyoruz.
Evet ama gerçekten ya bugüne kadar on üçüncü bölümdeyiz. En iyi başlangıcı yapan yarışmacımız oldun.
Neyse böyle böyle teselli edeyim ben de kendimi.
Gerçekten tebrik ediyorum. <laughs> Eyvallah.
<laughs>
Hızlıca sormak istiyorum.
Peki.
Yanlışınla başlayalım. Habib bildiğimiz üzere bıraktığı için onu yanlış saymak zorunda kaldık.
Ama onlar arada sürekli başlıyorlar biliyorsun yani. Bıraktım diyor, iki gün sonra başlıyorlar.
Ya başlarsa mutlaka ekleriz.
Tamam, onu otuz altıya çeviririz sonra.
<laughs> otuz altıya çeviririz kırma ise. Pablo Pataşa dedin.
Hı hı.
Neden?
Bataja bırakmadı o biliyorsun yani aslında emekli, emekli, emekli değil yani.
Ya evet, biz de bırakmadığını biliyoruz ama
Şimdi yazan arkadaşlar emekli olduğunu iddia ediyor burada ama hayır yani kontrol edelim, o free agent yani.
şu anda herhangi bir kulübe gidebilir her an.
Evet evet tabii ki canım. O yüzden bence sayılır o.
Evet, onu zaten saydık. otuz beş doğruyu da öyle almış oluyoruz.
Ha tamam. Tamam.
Bu arada kırk altı isim açabildik.
Hı hı.
Açamadığın isimleri hızlıca bir bakalım. Ali, Kerem, Pietro ve Bernardo. Bunlara bir cevabın olur muydu açabilseydik?
Cevaplardım canım.
Mesela Bernardo, Ali,
Tabii ki Silva yani. Deyip duruyormuşum değil mi? Cevaplıyormuşum.
Ali Akman belki gelebilirdi.
<laughs> Ali Akman doğru doğru.
Kerem Aktürkoğlu keza.
Hı hı.
Tekrardan tebrik ederim abi.
Teşekkür ederim Oğuzhan.
Birazdan bir hashtag belirleyeceğiz. Ama ondan önce sana şu Ronaldinho hikayesini sormak istiyorum. Aranızın çok iyi olduğunu duydum.
Evet evet yani hapse girmese sürekli konuşuyorduk biliyorsunuz. <laughs> Yok, İstanbul'a gelmişti. İstanbul'a geldiğinde de röportaj yapma fırsatım oldu. Ya bizi biraz uğraştırdı sağ olsun Ronaldinho. İstinye tarafında otelde kalıyordu. E tabi malum Ronaldinho olunca insan da en azı da biraz fazla oluyor. Röportajı saat bir buçukta yaptık gece. Gece bir buçukta yaptık.
Eyvah.
Yani zannediyorum iki iki buçuk saat ben Ronaldinho'yu bekledim. Ama insan da bekler yani.
Ronaldinho da beklenir yani.
Bekledik ama neyini bekledik? Masajını bekledik Ronaldinho'nun.
<laughs> Eyvah.
Güzel bir masajını oldu babamız. Daha sonrasında geldi.
Rahatlamıştır en azından yanına geldiğinde.
Rahatladı. Tabii tabii güzel güzel röportajımızı yaptık ama bizi de uğraştırdı sağ olsun. İşte bizi de anlatacak böyle anı oldu yani.
Ya imza işlerden biri sonuçta, hani sizler için de bu sektördekiler için de o minvalde isimlerle röportaj yapmak veya bir işte birlikte olmak çok büyük bir tecrübe.
Tabii. Tabii. Aynen öyle. Gerçekten yani kariyerimin en büyük röportajlarından biridir diyeceğim ama zaten en büyüğü gibi duruyor Ronaldinho.
<laughs> Onun üstü Messi ve Cristiano Ronaldo olur bence.
<laughs> Tabii tabii. Aynen öyle. Aynen öyle.
Yerini doldurabilecek başka birisi yok benim açımdan en azından. Güzel, süper. Umarım daha büyük röportajlara imza atarsın.
İnşallah.
Şimdi abi bildiğin üzere bir hashtag belirlememiz gerekiyor.
Evet.
Bu hashtag'i de senin belirlemeni rica edeceğiz.
Hı hı.
Bu hashtag'te de bir şanslı abonemiz, takipçimiz bizden forma kazanma şansı yakalayacak yorumlara yazarak. Hashtag'imiz ne olsun?
Şu an biliyorsun sen de aktif olarak yaptığımız programın adını koyalım o zaman.
Futbol Net olsun. Futbol Net yazanlar forma kazanma şansı yakalasın.
O zaman yorumlara FutbolNet hashtag ile yorum yazan bir şanslı abonemiz, takipçimiz bizden forma kazanma şansını yakalayacak.
Futbol Net'i de zaten hafta içi saat üçte günün programına göre değişiyor tabii. Salı da oluyor, çarşamba da, perşembe de veya işte o hangi gün, o gün spor gündemi yoğunsa ona göre yapıyoruz. Biraz önce saydığım isimler zaten Yusuf Kenan Çalık, M K G, Murat Kosova, Nebil Evren ve ben. E, elbette ki muhabirlerimiz de Övünç Özlem ve Gürkan Ak da e, değişip bu şekilde programları, gündemi yorumlamaya çalışıyoruz. Futbol Net'i zaten YouTube'dan da takip edebilirsiniz.
Elinize sağlık abi. Tekrardan geldiğin için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok keyifliydi ama çok da heyecanlıydı bu arada. Gerçekten şu an <laughs> hem heyecanlandım hem terledim ama çok keyif aldım.
Ne mutlu bize. Eğlendiysen bir de forma verdik. Buradan da en azından barajı geçerek ayrılıyorsun.
Tabii yani ya bu sözlerim biraz kırsa da beni <laughs> yine de ha tamam hadi oradan oradan biraz kendimi teselli edeyim.
Rekoru kıramadık ama en iyi başlangıç yapan dedim ama oradan toparlayabildiğimi düşünüyorum. Teşekkür. Buradan bir sonraki yarışmacılara bir mesajın var mı?
Olmaz mı? Yani çok özgüvenli gelmeyin. Benim gibi olmayın. Özgüvenli gelirseniz adeta patlıyorsunuz. Burada mütevazı olun. Barajı geçmeye çalışın. otuzu geçmeye çalışın. Bence yeterli.
Teşekkürler. Bir YouTube'un geleneğidir biliyorsun. Videoyu da senin kapatmanı rica edelim.
Arkadaşlar umarız keyif almışsınızdır ve forma verdiğimiz için inanın biz de zaten çok memnunuz, mutluyuz. Hashtag'i yazdıktan sonra zaten siz de formayı alacaksınız. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Biz tekrar karşınızda olacağız. Klasik benim kapatışımı yapayım. Hoşça kalın.